Merhaba two S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, en son kaldığımız yerden devam ediyoruz ama gece oluyor.
Hadi ya.
Evet.
Yeryüzü. Of be. Özlemişiz ha. Kaç bölümdür çıkmıyoruz buralara.
Evet. Aslında üç dört bölümdür.
Ama üç dört bölüm kaç dakika yani? Bir, bizim bir bölümümüz biliyorsun.
Bir de bize iki saat yani. üç bölüm.
Bu ara, bu arada aklına kalsın, altıya on geçe bitiriyoruz.
Tamam. Ben bir dağın tepesine çıkmaya çalışıyorum da.
Ortama bak ya. Dur ben bu arada gittiğimiz yerlere şey yapacağım biliyorsun.
Kabul koyacağım.
Yanında yemek var mı ya?
Vallahi yok.
Hadi ya. Dur şuradan bir yerden alırım şimdi.
Dur ba- bir bakmam lazım. Oha çok güzel yerler lan. T P L'an karpuz var.
Bir dakika. Ne? Karpuz mu var?
Hı.
Nasıl?
Bildiğin.
Yeryüzünde karpuz olabiliyor mu ya doğrudan?
Mal bende var.
Ha.
T P'lenmene gerek yok.
Neredesin?
Arkandayım.
Bir dakika, şu bizim kapı nerede ya? Buraya geldiğimiz.
Ananı! Hmm, kapı nerede?
Ha şurası değil mi işte?
Hani?
Bak şu aşağıda bizim yer var.
Buraymış.
Tamam.
Böyle sik gibi uzatıyorum bunu.
Çok uzatmana gerek yok. Tamam gel şimdi biraz takılalım yukarılarda.
Kendimi Skybox oynar gibi hissettim.
<laughs> O burada da cave falan. Aa siktir, tamam pardon. Pardon abi, rahatsız ettik ya. Siz de ne kadar şeysiniz.
Benim kılıcımda Sharpness iki ile Knockback bir var.
Oha Bora, cidden burada çok güzel mekanlar var ha. Indırmınlar da var. Ama ındırmına bakmayınca bir şey yapmıyor.
Enderman nerede?
Bak.
O Enderman'ı kesmeliyiz biliyorsun değil mi?
Ben hayatta kesemem şu an. Çünkü sikim götüme kaçma. Lan kim vuruyor bana? Ha yemek vuruyor. Ye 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 karpuz ye. Şimdi o Enderman anasını sikeceğim de bir beklesin. İki dakika beklesin. Su döksem ölür mü yoksa şey mi olur?
Çih.
Kaybolur mu?
Kaçar.
O zaman onu...
Zaten ikisi de bana bakıyor şu anda.
Lan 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 lan. Şş, şş, alo hop hop.
Ananı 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 sikerim senin. Ananı ananı bacını. Ananı ananı. Aha Ender Pearl.
Oh güzel, tamam. Stronghold için iyi bir adım.
Ee, sizin kapı çaldı galiba.
Evet evet. Üf, İnşallah. Abi şu hasta ziyaretleri bir bitemedi ya. Yeter ama ya.
Kim hasta?
Ben.
Neren?
Desene nerem doğru falan.
Abi zaten deve gibiyim, alınıyorum. Ben smooth lighting'i niye kapatmışım ya? Ben videolarda bir eksiklik vardı. Oh be, şimdi böyle bir güzelleşti bu ara videolar.
Ege iki tane Ender Pearl'ümüz oldu. Ne düşünüyorsun?
E, iyi iyi. Neredesin sen abi?
Bir o gir. Ben seni görüyorum.
Ben seni göremiyorum. Ha. Hadi abi. Yok bekle dur gel. Orası biraz.
Allah! Ananı!
Ölmedin değil mi?
Olmadı. Dur. Allahu Ekber.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Bekle bekle, sakın sen bana T P'leneyim deme. Ben ta eski evin ora... La ben niye şeyde doğmadım? Ben niye eski evde doğdum?
Çünkü spawn point belirlemedik ya.
Nasıl ya? Bora ben op da değilim abi.
Ya. Sen T P'lendin, lag var.
Ha yine mi ya? Dur. Gözümü açtım gördüğüme inanmadım. Nerede benim itemler?
Orada arkanda alıyorsun şu anda.
Of hepsi yerlerde. Haydi abi bu yine mi lag ya?
Aa, demir var.
Abi bu laglardan çektiğimiz nedir bizim ya?
Ege T P'len bana abi.
Ben bütün itemlarımı alıp alamadım mı bilmiyorum ki.
Dur.
Bir kısmını almışım da.
Bak oralarda ha indi.
Ha, şimdi gelmeye başladılar.
Gel şuraya atla. Atla aşağı. Tamam.
Bu yol yokuş aşağı. Hay ya, bu laglardan var ya çok çekiyoruz biz.
Abi ya sen bize gelsen artık ben direkt şeyden açacağım da oyunu. Open Land'den.
Valla az kaldı ya, işte yarın cuma artık, bu hafta da hızlı geçti. Yalnız bir sonraki hafta var ya geçmek bilmez ha.
Evet evet. Neden? Ha,
Geleceğim ya. Bir de şimdi tabii Scorpions.
çok piç bir şey ya.
Bora bu arada şeyden kesin onayı aldık değil mi bu on sekiz yaş olaylarından? Yani kesin o şekilde girebileceğiz değil mi?
Evet dayımın bileti de geldi abi.
Heh, iyi.
Evet de sen zırhını giy.
Antalya'ya getirmiyorlarmış bileti ya. Tam Migros'a kadar gidip almak zorundayım.
E bize gönderseydin direkt.
Ya aklıma geldi de sonra işte ne bileyim bir ton şey sizin kimlik şeylerinizi falan yazmam gerekecek. Hemen alamazdım o şekilde. O yüzden. Şimdi abi biz ne bok yemeye geldik buraya?
Ya senin kafanı uyup da çıktık biz buradan.
Abi has aman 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 aman. Aman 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 aman.
Abi sen üstünü giysen
Bekle, giyeceğim de şu an giyemem, uygun değil.
uygun değil.
Sırası değil.
Bence kocaman bir çük anıtı yapalım.
Çük anıtı ne abi ya?
İşte çüke benzeyen bir anıt.
Abi bize şey lazım. Ee, çim falan.
Yine.
Bir arkadaş şey yazmış Bora.
Evet evet ben de onu gördüm.
O oluyor mu?
Su koy, ışık koy. Bilmiyorum ki.
O merak ettim.
Shears'ın var mı?
Shears'ım yok. Ama sen, ben, ben öldüğümde iron'ları aldın mı sen? Sana geldi mi?
Aldım aldım. Tek iron'larımız. Yine madene gitmemiz lazım. Ya bu arada şey söyleyeceğim. Biz bu Survival serisinde madenleri göstermeyeceğiz genellikle.
Evet yani bir ilk böyle bir açılış yaparız da sonrasında kendimiz şey yapacağız.
Şerit madeni çünkü. Dümdüz kazacağız abi.
Evet yani sıkılırsınız. Ha başlarız mesela şeye, madene. İşte güzel bir muhabbet sarar ikimizi. Ondan sonra ba- açarız videoyu. O şekilde bir şeyler olabilir. Sen bu arada T P'len bana çünkü şey var. Şu şerefsiz canlılardan var. Hındırı bındırlı olan.
Bındırılı bındırılı.
Gel lan buraya.
Sen bak ben vurayım, ben bakayım sen vur falan.
Düşmedi, bir bok düşmedi. Aha inek. Hem de gayet yakın Bora.
Aha! Ee, aşağı nasıl inebiliriz acaba diye sordum.
Yan, yanımıza buğday var mı?
Hayır.
Heh. Çok zekice bir ha- hareket yapmışız.
Ee,
O da ayrı mesele.
sen mi, senin gidip alman mı daha uzun süre, daha kısa sürer, yoksa benim burada buğday yapmam mı?
Benim almam.
Emin misin?
Yep. Ha ama bon, bone meal'ın varsa o ayrı mesele.
Hadi gel iddiaya girelim. Hadi gel iddiaya girelim bebeğim.
Pislik, madem bone meal'ın vardı niye gönderiyorsun ta nerelere kadar?
Yalnız iki tane bu şey lazım.
Ah.
E, T P'len direkt.
Ah, ıh, ıh. Ben abi şuradan şöyle bizim işimizi kolaylaştıracak bir şey yapacağım.
Yol.
Tünel kazacağım.
Eve kadar.
Ha ama pickaxe'im yok. Bora bana şu diamond'ını atsana.
Dur. Sana stone atayım. Ben de stone kullanayım. Dur. Dur.
Diamond at da hemen kazayım Bora.
Bu, bu diamond'ı kullanmak istemiyorum çünkü enchant basacağım. Ya da al ya.
Ya abi.
Ben de kendime ayırayım. Al. Şunu da al.
Pis adama bak, egoist. Aslında T N T'leri getirseydik burada çok işimize yarardı.
Evet. Coal'un var mı?
Kol bir tane var.
Versene.
Aldın mı?
Babayı aldım.
Çekil.
Sus. Al arada torç koy kadın.
Bora Kont ne yapıyor abi, iyi mi?
İyi.
Hiç görmüyorum bu aralar.
Niye göresin ki falan.
Ay cidden merak ettim yani, başına bir şey gelmedi değil mi?
Yok yok.
Yaşlandı çünkü artık da insan merak ediyor.
Bayağı yaşlandı abi. Ama yani o şirinliğini kaybetmedi hala şerefsiz.
Paşa ne yapıyor?
Çok.
Paşa'yı görüyorum Facebook'tan falan.
Paşa abi. Hı.
<laughs> Şimdi millet iyice bizim kafayı sıyırdığımızı zannedecek. Köpeği Facebook'ta görmeler falan. Resmini görüyoruz sadece. Görüyorum.
Evet. Öyle Facebook'ta chatte konuşmuyoruz. Ege ben inekleri götürüyor, götürüyorum ha.
Burada cave'e düştüm abi ben.
Ha. <laughs> Sen bizim eve doğru bir yol yapsan artık. Ya sen direkt şu dağa çıkış yolu yapsaydın keşke ya.
Öyle yapıyorum zaten de. Böyle daha kolay olacak. Çünkü buradan dümdüz gittikten sonra mecburen şey olacak. Yani anladın değil mi?
Hep bir şey ama toz kaçacak.
Aynen öyle. Çünkü yine cümleyi tamamlayamadım. Ee, neyse kabulüm var Allah'tan. Heh, tamamdır. Bu arada GameX ne kadar rezil, ne kadar rüsva, ne kadar berbat.
<laughs>
Yani abi Joy Game'i
Joy Gamix.
Joy GameX olmuş abi Servet abinin deyimiyle.
İnekleri senin oraya kapatın. Ben inek almaya gidiyorum.
Vay, inek getirmişsin.
Evet.
Lan lan evet.
<laughs> Ege'nin de inek sevişine bak. Lan. Lan. Evet.
Ha, tam bizim şeyin önüne.
Ee.
Tam Bora var ya, tam geldik tam. Yok yani böyle bir şey.
Var işte olmuş.
Şimdi yapmamız gereken en önemli şeyi de yaptık. İneklerimizi getirdik.
Ben sana buğday, buğday vermedim sana.
Bu arada direkt öldürme bu iki salağı da.
Dur ben üç tane daha getiriyorum. Zaten biraz sıkıştıracağız. Sıkış. Bu arada...
Sugarcane'e gelmez değil mi bunlar? Şş.
Ananı!
Ne oldu lan, beğenemediniz mi? Putperest pezevenkler.
Bir dakika o inekler. Bir dakika. Ha. Tamam gelin. Gelin. Gelin gelin gelin.
Aa, bunlar yürüyor Bora. <laughs> Bug'da kaldı iki salak, şu an yürüyorlar. Ve gidebilecekleri tek yerde şey.
Gelin.
Bizim cave.
Gelin benimle.
Yürü. Yürü. Şu an ineğe, ineğe dayama döşeme yapıyorum abi.
Ya abi olaya bak ya.
Oğuz abinin deyimiyle.
İnek taşıyoruz ya.
Acaba domuz bulabilir miyiz lan?
Domuzu ne yapacağız oğlum? Hah, gördüm seni. Gel Kardo. Şş, yürüyün lan. Yürüyün hadi.
Topla gel, topla gel. Gir gir gir. Sok kıçı içeri, sok kıçı. Hadi baba, hadi baba. Hadi baba. Bak bana. Bak bana, bak bana.
Kulaklarım iyice ağrımaya başladı ya.
Yürüyün.
Haydi.
Sizin ineğinizi sikeyim. Bilerek yaptım. Hadi gel, hadi baba. Hadi baba gel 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 gel. Tek sıra, tek sıra, tek sıra.
Kapat o tünelin diğer tarafını da.
Tek tek tek. Tek sıra.
Sen hemen bana buğday at, şu iki diğer salağı da götüreyim de karmaşa yaşanmasın.
Tamam. Al.
Haydi Kardo, görüşürüz.
Gelin baba, gelin baba, gelin. Gel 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 gel.
Ben şu ilk grubu indiriyorum. Şşt.
Yedi tane ineğimiz var.
Salaklar, salaklar. Salaklar, salaklar.
Sen bu yolu açmamışsın. Bana tam küfür etmişsin.
Heh, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Tamam, buradan dümdüz ineceğiz şimdi.
Gel topla gel baba, topla gel, topla gel, topla gel, topla gel. Da onlara topla gel baba.
Geliyorsunuz değil mi salaklar?
İnek. İnek gelir misin? İnek. Buğday var elimde.
Gelin bakalım.
İnek.
Heh, gel, gel, gel.
Gel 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 gel.
Gelin, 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 gelin. Gel, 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 gel.
Ay.
Abi ne kadar gerizekalı hayvanlar bunlar. Ha, gerçi geliyorlar sanki. Yanlış bir şey yapıyorlar da. Aslında kendi hayatlarını şu an harcıyorlar.
Onlar için hayat ye, iç, sıç, sikiş.
Bak Bora, burada direkt karşılayan oda. Bak burada onları direkt karşılayan oda artık bizim inek odamız. Salaklar. Salaklar.
Yalnız inekleri taşımamız gerek biliyor musun? O kadar oda yetmez bize.
Nere? O zaman tamam, ben birazcık daha götüreyim de. Şş, alo gelin.
Gel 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 gel. Ya abi uğraştığımız işe bak ya.
Ha ha iki salak iki salak kapıda sıkıştılar abi. Yok böyle bir şey. Ulan teker teker geçsenize şuradan. <laughs> Ya. <laughs> Ruh hastaları ya. Tamam Bora, sen, sen, sen onları getir, ben şuraya hemen bir oda bir şey ayarlayayım bunlara.
Benimkileri de al sen. Ulan nereye getireceğim?
Ulan getir işte ya, çok mu zor?
Dur kapıyı kapadım da.
Aa, kardan adamı yapmışsın.
Evet.
Helal olsun sana ya.
Ama kar vermiyor.
Bak Bora, buradaki hani evi genişletiriz dediğimiz ki. Lan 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 lan. Ne oldu öyle ya?
Lava düşmesinler.
Ya orayı kapatırız en kötü de. Yok tamam, bir dakika, daha güzel bir yer bulacağım ben onlara.
İnekler gelir misiniz? Başka salak yok. Tamam, yürüyün. Gel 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 gel.
Neyse ya, bunlar evin içinde serbestçe takılsın abi. Evde hareketlilik olur.
Yani evde açık bir yer bırakmadıkça
Yani zamanla alırız bunları bir yere.
özel.
Bir oda yaptıkça. Şimdilik takılsınlar. Hemen hemen iki tanesini çiftleştirelim de Bora.
Ya şey yapalım. Videoyu bitirelim abi.
Ha.
Ne dersin?
Niye?
Hmm, Bunlara bir yer kazalım.
Ha evet evet.
Büyük bir, bir yer ama.
Ee, evet. Video izlediğiniz için teşekkürler. Ee, eğer beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Ee, subscribe etmeseniz subscribe etmeyi unutmayın. dört yüz geçtik mi bilmiyorum artık. Hepinize teşekkürler.
Geçmişizdir.
Ee, tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Öptüm.